Gelmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Hakikaten samimi söylüyorum. Allah kahretsin yalan söylüyorsam. Riyakarlık yapmıyorum. Buraya gelmek zorunda değilsiniz. Yeter ki istifade edecek bir yere gidiniz. Gittiğiniz yerde ölçünüz olsun. Bir, maddi ve manevi sömürülmeyin. İki, onu şunu eleştiren, gıybet eden, tenkit eden ve tenkitle kendisini ifade eden yere gitmeyiniz. Siyasi geniş arenalarda ruhunuzu boğmayınız. Başka bir Müslümana, kardeşine duvar örüp düşman sana çıkartana gitmeyiniz. 5. Haram ve helal kavramına hassas olana ve ilmiyle amil olana gidiniz. Neresi? Hiç önemli değil. Çünkü Risale-i Nur, nurculuk dava değildir. Dava içinde burhandır. Dava İslam'dır. İmanını kurtar, namazını kıl. Edile işi o kadar. Ha bu noktada vesilen sağlam olursa sağlam gidersin. Denilen diyor ki vesileni sağlam bul. Ama ille burası sağlam. Nereden biliyorum kardeşim? Aa, elimdeki hakikat, ben diyorum ki ben buna uyuyorum. Risale-i Nur uyuyorum. Ama mutlaka okuyacaksın demem. Okuma ihtiyacını duyarsan okursun. Ha efendim tarikat, hatta cemaatin içindeki meşe istediğiniz yere gidiniz. Bunu 50 yaşındayken söylüyor. Sizin gibi böyle karşıda oturduğum zaman söyleyemiyor. Yani bu makama gelen adam bunu diyor. Bu çok önemli. Orada diyebilirsin. Gel burada de bakalım. Çünkü hocam, abi, her bir abi traktöre basılan hava gibi. Hocam, abi, buradayken bunu diyeceksin. Gelme kardeşim. Niye geleceksin? İstifade etmiyorsan niye geleceksin ya? Zorlanma. 3 defa gel, kafana yatıyorsun gel. Daha gelme. Bu kadar kıymetli zamanı buraya harcama. İstifade et. Gaye istifade etmek. Ben diyorum ki, benim anlayışım, yanlışsa benim zaten. Ben gübre gibiyim. Ben su gibiyim. Ağaç seçmem. Ağaç seçmem. Ben bu ağacın gübresiydim. Ben bu ağacın suyuydum. Beni niye buna koydunuz demem. İhtiyacı olan ağacın altına koysun. Gayen süt içmek mi? Sığırın cinsi önemli değil. Ben bu sütü içmem. Niye? Sığırın rengi farklı. Gaye elma yemek mi? Ağacın dalının şekli önemli değil. Eğer gayen elma yemekse, eğer gayen süt içmekse sığırın rengi önemli değil. He Yusuf? Hangi sığır olursa, kardeşim ben Karadeniz'deyim, kırmızı sığırların sütünü yiyorum. Siyah beyaz yemem. Beşiktaşlı sığırdan yenir, içilir mi? Beşiktaşlı sığır. Siyah beyaz sığırlar var ya, Almanya'nın Montofon sığırları. Ben bunları içmesen sütsüz kalırsın.
Kardeş, sığırın altına girerken hangi milletin siyah beyaz demeden sütünü sağıyorsun? Ulan ben sığır kadar sığır mıyım ki benden sağmıyorsun? Kütüğün altına giriyorsun, ağacını koparıyorsun. Niye benim etiketime bakıyorsun? Ne okuyorsan okuyayım. Anlattığıma bak. İşine geliyorsa alırsın diye yazmış. Kafana yatarsa kabul edersin. İçim hep yanmış yani. Yandıklarım var. Başkası yazmamış. Başkası için yazılmaz. Ben kendi ihtiyacımı bakarak şey yapıyorum. Ne yapıyorum evde? Böyle psikolojik cümleler, tamir eden cümleler, Risale-i Nur'da, hadisten veya ayetleri yazıyorum kağıda. Tamam mı? Selami. Nereye en çok görüyorum? Dolabıma yapıştırdım. Kapının oraya yapıştırdım. Mutfağa yapıştırdım. 3 gün tutuyorum. 3 gün sonra koparıyorum onu. Başka koyuyorum. Ta ki göre göre 3 gün sonra onu kaldırıyorum. Psikoloji motive noktasında. Ya duydum tamam unutma. Hayır unutursun kardeşim. 3 gün dursun, 5 gün dursun. Ustadımızın üzerinde bile levhası varmış. Ne varmış? Unutkan bir adam mı? Hayır, onu hatırlamaz. Unutkanlık başka bir şey, hatırlamak başka bir şey. Koy şöyle.